Nazlım Mutfağa hoş, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün patlıcan kıymalı kebap yapacağım inşallah sizlere. Bugünkü yemeğim de bu olacak. Sizlerle birlikte yapmak istedim, paylaşmak istedim. Patlıcanlarımı gördüğünüz gibi böyle ince ince, bunda da bu şekilde kıydım arkadaşlar. Böyle videomu uzatmamak için yıkadım, temizledim güzelce. Ondan sonra da bu şekilde parmak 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 şeklinde doğradım arkadaşlar. Şimdi üzerine zeytinyağı gezdireceğim. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı gezdireceğim ve sadece bu yağ ile yemeğimi pişireceğim inşallah. Toz biber ekleyeceğim üzerine. Arkadaşlar toz pul biber ekliyorum. Tatlıyla acı karışık. Çoğu da tatlı tabii ki, yani öyle hepsi acı değil. Biraz kekik ekleyeceğim. Bu yöntem çok lezzetli oluyor, çok güzel oluyor. Tabii ki bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Arkadaşlar şimdi bunu güzelce elimle karıştıracağım. Bakın, kızartma falan yok. Ben artık devamlı bu şekilde yapıyorum patlıcanımı. Bütün patlıcan yemeklerimi, karnıyarığı bile bu şekilde yapıyorum. Yani hepinize tavsiye ederim. Çok da güzel oluyor. Çok da beğeniyoruz yani. Öyle tencerelere yağı doldurup da içinde bol bol yağ da kızartma bitti artık bizim evde arkadaşlar. Hiç yapmıyorum. Çünkü bu lezzeti aldıktan sonra, yaptıktan sonra denedim. Çok beğendik. Bir daha da patlıcan öyle tencereye doldurup kızartmıyorum hiç kesinlikle. Karnıyarığımı da böyle yapıyorum. Arasına yeşil biberler doğradım dört beş tane. Bakın içinde. Bunu güzelce böyle karıştıracağım yağsıyla. Şimdi piştiği zaman azalır bu. Sonra iki yüz derecelik fırınıma bunu sokacağım arkadaşlar. Fırınımda güzelce bunları önden bir kızartacağım. Yani tam kızartma da olmuyor. Çatalla şöyle hafif yumuşadı mıydı fırından çıkartacağım. Bakın, fırına koymadan bu şekilde baharatlayacağınız kesinlikle çok lezzetli oluyor. Tuzunu falan da şimdi patlıcan içine çekiyor. Yemeği yerken ağzımıza aldığımız zaman hani patlıcan çok ayrı bir lezzet oluyor içinde, kızartma tadı, tuzu falan olduğu için dinleniyor, çekiyor.
Şimdi ben iki yüz derecelik fırınımı açtım arkadaşlar, ısınıyor. Fırınımda patlıcanlarıma bakacağım çatalımla. Bakın renklerinin güzelliğine bakın. Ondan sonra da getirip arasına ayıracağım. Birazını altına, birazını üstüne kıymalı sos yapacağım. Şimdi bunu fırına götüreyim. Sonra sizlere tekrar hepsini, bütün aşamalarını göstereceğim inşallah. Şimdi patlıcanlarım fırında kızarırken, yani hafif de sotelenecek. Ben de burada tavama piyaz ince ince soymuş olduğum soğanlarımı, soğanlarımı, sarımsaklarımı, kavrulmuş kıymam vardı benim önceden arkadaşlar. Onunla yapacağım. Önce soğanlarımı soteleyeceğim. Sonra da kıymalarımı ekleyeceğim inşallah. Böyle sarımsaklarım var, dört beş diş. Bunları da bu şekilde altını biraz açayım ocağımın. Bunlar da bu şekilde böyle. Tabii ki tercih sizin. Bazı arkadaşlarımız soğan sarımsak sevmeyenler var. Soğansız yapanlar var. Sarımsak kullanmayanlar var. Bunların hepsini size bırakıyorum. Ama biz soğanı sarımsağı çok seviyoruz. Çok kullanıyorum ben bütün yemeklerimde. Çiğsini de seviyorum soğanı sarımsağın. Pişmişini de seviyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle patlıcanıma yağ koyduğum için buna bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdirdim tavamın dibine. Yağsız yapacağım. Fazla yağ kullanmayacağım. Gördüğünüz gibi hafiften soğanlarımı şöyle bir ıslanması için. Soğanlarımın üzerine tuzumu ekleyeceğim. Bildiğiniz gibi tuzlu soğanlar daha çabuk ölüyor, soteleniyor.
Evet arkadaşlar, sotelendi soğanlarım. Soğanlarımı gördünüz. Bu şekilde pembeleşecek. Şimdi benim kavrulmuş kıymam var. Onu üzerine ilave edeceğim. Arkadaşlar ben kıymamı kavururken biraz fazla kavuruyorum her zaman. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Dondurucuma atıyorum, paketliyorum. Pişmiş olarak bu şekilde dondurucuya koyabilirsiniz. Ya da böyle üç dört gün kullanacaksanız sabah kahvaltıda yumurtayla falan saklama kabıma kavuruyorum, koyuyorum ve buzdolabında bir hafta falan duruyor. Yani bir hafta on gün duruyor. Hiçbir şey olmuyor. Ağzı güzel kapalı olduğu sürece. Böyle yapacağım yemeklerime de hazır hemen çıkarıp kullanıyorum. Çok rahat oluyor, çok kolay oluyor. Bir kilo kıymayı alıp böyle bir kavurup boş, hafif tuz atıp ondan sonra da soyup paketleyip dipris poşetlerinize koyup dondurucuya atabilirsiniz. Ben bir yaptım, denedim, ondan sonra da alıştım rahatlığına. Şimdi neredeyse devamlı bulunduruyorum dolabımda. Bakın hazır kıyma hemen ne güzel oluyor. Şimdi salçamı ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı domates salçası kullanıyorum arkadaşlar. Domates içine eklemeyeceğim. Üzerlerine dilimleyeceğim. Şimdi bir öyle bir yemek kaşığı da acı biber salçası ekliyorum. Patlıcanlarım da fırında pişiyor. Sizlere her zaman kolay, daha faydalı tarifler vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi kıymama biraz kekik ekleyeceğim. Kekik çok güzel oluyor böyle kıymalı etli yemeklerde. Pul biber ekleyeceğim biraz. Biraz da su ekleyeceğim.
Şöyle bir su bardağı kadar da sıcak su ekledim arkadaşlar. Arasına güzel sürülmesi için, dökülmesi için. Sosumun sulanması için. Bakın ne kadar güzel bir sos oldu. Bu sosu her yemeklerde kullanabilirsiniz. Kabakta, patateste, makarnada. Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar beni. Instagram'da kullanıyorum. Facebook'um da var. İstediğiniz yerden takip edebilirsiniz. Evet, bu şekilde altını kısıyorum ve patlıcanlarıma bakıp geleceğim. Ondan sonra yemeğimi hazırlayacağım inşallah. Burada sosum yavaş yavaş kaynayacak. Gördüğünüz gibi hazır. Patlıcanlarım olmuş, getirdim. Şimdi size bir göstereyim. Bakın. Bakın patlıcanlarıma. Arkadaşlar kızarmış. Tam istediğim şekilde almış. Şimdi ben buradan bunun yarısını alacağım. Yakından size de göstereyim. Yani kızarmış bile patlıcanlar, bakın. Hiç gerek yok öyle dolu dolu yağlarda patlıcan kızartıp da tabi sağlığımıza zararlı, hem de fazla yağ arkadaşlar. Bakın yarısını aldım ben. Yarım çay bardağı yağ kullandım. Hani yarım çay bardağından da az da hatta. Şimdi böyle yarısını altına güzelce yerleştireceğim. Boş kalan yerlere güzel kapatayım. Arasına patates de koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün patatessiz yapıyorum. İsterseniz aynı bu şekilde parmak parmak doğrayıp patates de koyabilirsiniz. Tercihi size bırakıyorum tabii ki her zaman. Şimdi pişirmiş olduğum sosumu üzerine böyle gezdireceğim. Her taraflarına dökeceğim. Kıymalı güzel bir patlıcan kebabı hazırlayacağım size.
Acılı sosum da çok güzel olmuş. Baktım tadına ben. Her tarafına gelecek şekilde sosumu da doldurdum bakın. Böyle. Hı. Şuraya tavamı koyayım. Sosumun tamamını ekledim. Şimdi kalan ayırmış olduğum patlıcanlarımı üzerine bu şekilde dizeceğim. Tabii ki kaç patlıcanla yaparsanız yine tercih sizin arkadaşlar. Evdeki kişi sayısına göre. Evet. Şimdi üzerine süslemeye gelelim. Benim kapya biberlerim var burada. Bu şekilde dizeceğim. Yeşil biberlerim var. Doğradım böyle ince ince. Artık evinizde ne varsa, ne koymak istiyorsanız arkadaşlar. Domatesim var. Böyle. Sarımsaklarım var, yine soydum. Kıymama da ilave etmiştim. Böyle buraya üzerine ikişer üçer atacağım. Sarımsağı çok seviyoruz biz. Çok da faydalı bildiğiniz gibi. Aralarına böyle atıyorum. İçinde de böyle yemeği çok seviyoruz. Evet. Şimdi bir tane de domatesim var burada. Yıkadım. Bunu da dilimlerine atacağım. Arasına doğrayacağım böyle yanınızda. Arkadaşlar ne kadar kısa şey etmek istiyorum yani. Sizleri sıkmamak için. Bakın. Böyle hazırlanacak olanları zaten önden hazırlıyorum.
Bakın yemeğimin güzelliğine. Görsellik de çok önemli arkadaşlar. Görüntü de çok önemli. Şimdi arkadaşlar bakın yemeğimin güzelliğine. Rengarenk. Artık hiç yapacak bir şey yok. Şurada bir domatesli azıcık bir bardak kadar da sulu salçalı su yaptım. Onu da üzerine ekleyeceğim. Tekrar fırınımı kısmıştım. Söndürmedim altını. Tekrardan arkadaşlar fırınıma göndereceğim. Zaten patlıcanlarım, kıymam hepsi pişti biliyorsunuz. Bakın. Şöyle üzerine bir de salçalı sosumdan gezdireceğim. Bir yemek kaşığı salçayı bir su bardağıyla sulandırdım arkadaşlar. Tamam, yeterli burada. Artık fırına götürüyorum. Ağzını kapatmayacağım. Çünkü hepsi pişmiş olduğu için fazla pişmesine gerek yok. Hafif bir üzerleri kızaracak. Şöyle yirmi dakika, yarım saat kadar da piştikten sonra altını kapatacağım arkadaşlar. Birazdan görüşmek üzere. Yemeğimi fırından çıkarttım. Gördüğünüz gibi o kadar güzel olmuş ki. Mis gibi kızarmış. Bakın. Böyle servis tabağıma alacağım şimdi biraz sizlere göstermek için. Üzerindeki domatesleri, biberleri. Bakın arkadaşlar. Mis gibi koktu inanın. Çok güzel oluyor. Biberleriyle birlikte hepsi kızarmış. Kıyması, biberi. Bakın. Mis gibi oldu. Yap, inşallah yaparsınız, denersiniz. Yanına ben bunun bir de kabak rendeleyeceğim. Yoğurtlu salata yapacağım kabaklı. O da var kanalımda, videomda, eğer bakmak isterseniz. İsterseniz pilavla da yiyebilirsiniz. Arkadaşlar, yapanların, yiyenlerin ellerine sağlık. Başka bir videomda, çekimimde görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Lütfen.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.